Uçan Süpürge Vakfı'nın Kadınların Adalete ve İnsan Hakları Mekanizmalarına Erişim Projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz podcast serisine hoş geldiniz. Ben Uçan Süpürge ekibinden Damla Alver. Kadınların adalete erişimiyle ilgili farklı uzmanlarla her hafta farklı bir konu üzerine konuştuğumuz programımızda bugünkü konuğumuz Şahin Antakyalıoğlu. Kendisiyle kız çocuklarının adalete erişimi üzerine konuşacağız. Hoş geldiniz Şahin Bey.
Hoş bulduk. Teşekkürler davetiniz için.
Dilerseniz yayınımıza sizi tanıyarak başlayalım.
Tabii ki ben e, iki bin üç yılından beri çocuk adalet sistemi alanında gönüllü olarak çalışıyorum. E, on sekiz yıldır avukat, serbest avukatlık mesleğini yürütüyorum. E, iki bin beş yılından beri de Ankara Baro Çocuk Hakları Merkezi'nde e, çalıştım. E, iki dönem Çocuk Hakları Merkezi Başkanlığı yaptım. E, iki bin yedi yılında da e, küresel çapta çalışmalar yürüten e, ECPAT International'ın teşvikiyle Türkiye'de çocuklara yönelik ticari cinsel sömürüyle mücadele ağını kurduk. ECPAT End Child Prostitution, Pornography and Trafficking'in baş harflerinden oluşuyor. Çocuklara yönelik ticari cinsel sömürüye son. Merkezi Bangkok'ta, e, Avrupa'da e, birçok e, kıtada yüz yirmiden fazla ülkede e, üyesi olan bir kuruluş. Biz de Türkiye'de bu network'ü, ağı kurduk. E, altmıştan fazla S T K yer aldı. Daha sonra iki bin on dokuz yılında da e, tüzel kişilik e, kazanmak adına ECPAT'in Türkiye Derneği'ni e, kurduk. iki bin on üç yılında da çocuk e, alanında çalışan avukatlar ağını kurduk. O da çocuk haklarının tanıtılması, yaygınlaştırılması, e, alanda çalışan avukat sayılarının e, arttırılması, e, barolarda kurul merkez kurulmasını teşvik etmek, kurulan yerlerde kapasite artırımına destek olmak, izleme, raporlama faaliyetleri yapmak, stratejik davalama gibi, danışmanlık yapmak gibi e, birçok amacı bulunan e, ÇAÇAV ve daha sonrasında da ÇAÇAV Gençlik Ağı'nı kurduk.
Evet, çok teşekkürler ee, yayınımıza katıldığınız için bir kere daha. Ee, çocukların haklarını korumak için e, birçok e, çalışma yürütülüyor. Sizin de birçoğunun içinde e, yer aldığınızı biliyoruz, bahsettiniz de şimdi. E, fakat e, kız çocuklarının hem çocuk olmaları hem de toplumsal cinsiyet sebebiyle e, kesişimsel bir adaletsizliğe maruz kalma ihtimallerinin yüksek olduğunu biliyoruz. E, bu da kız çocuklarının haklarına ayrıca yer vermek gerektiği e, gibi bir şeyi karşımıza çıkarıyor. Benim size sormak istediğim ilk soru, kız çocuklarının kız çocuk olduğu için maruz kaldıkları ihlallerden bize biraz bahsedebilir misiniz? Kız çocuklarının adalete erişimi neden önemli?
Hı hı. Ee, ve tabii toplumsal cinsiyet eşitliği bakımından hani baktığımız zaman çok ciddi e, ihlaller görebiliyoruz.
E, kırsal kesimde de, kent yaşamında da birçok alanda, eğitim ortamında, sağlık ortamında, kapalı infaz kurumlarında, yurtlarda, e, nereye baksak e, bunu görebiliyoruz. Aile içi şiddet mesela e, söz konusu olduğunda da erkeklere daha farklı, erkek çocuk oğlan çocuklarına daha farklı, kız çocuklarına daha farklı yaklaşılabiliyor. İşte bunu kimisi örf, adet, gelenek, görenek şeklinde diyenler de var ama e, çok farklı sebeplerle bu tür e, ayrımcılığa maruz kalabiliyorlar. Tabii burada e, kültürün de e, bir etkisi e, var. Ama tabii ki de en büyük sebeplerinden bir tanesi bu konudaki cehalet aslında. E, çocuk adalet sistemi içerisinde e, kız çocuklarının adalete erişimi konusunda erkekler kadar, erkek oğlan çocukları kadar e, bir e, önlerinin açılması söz konusu olmuyor. İşte ya evlenecekler, e, ya işte ev işlerinde çalışacaklar, e, ya da işte evlenip e, diğer ailenin işlerini, tarla işlerini mesela yapması gibi bu tür yönlendirmeler yapılıyor. E, ama burada daha çok böyle bir insan ticareti e, suçunu görüyoruz aslında. E, hizmet ettirmek, kölelik gibi saiklerle e, bu çocukların bir yerden başka bir yere nakledilmesi aslında söz konusu. E, bunu işte dediğim gibi az önce e, ev işlerinde çalıştırma, evlilik, cinsel sömürü gibi amaçlarla e, bu çocuklar çalıştırılıyor, hizmet ettiriliyor. Ve tam ve hür iradesi olmadan hem erken evlilik yapılıyor hem de tam ve hür iradesi olmadan e, bir rıza inşası söz konusu e, yapmaya çalışıyorlar. Ve bunları ayrıştırmak profesyonellerin işi ama sorunlardan bir tanesi de profesyonellerin gerçekten e, yeteri kadar uzman olmayışı. E, çok iyi bir yapı olduğunu düşündüğümüz e, birimler bile e, bunları atlayabiliyorlar, ıskalayabiliyorlar. O yüzden bizim daha temelden böyle bunu özümseyen e, personelin yer aldığı ve mevzuata iyi hakim olan kişilerin aslında e, çocuk adalete, çocuk adalet içerisinde e, erişimin kolaylaştırılması açısından önem arz ediyor tabii ki. Abi mesela bir çocuk böyle bir kız çocuğu hak ihlali ile karşı karşıya kaldığında nereye başvuracak? Nasıl başvuracak? Hani bunun daha ilk kapısı aralanması gerekiyor. Mesela e, bununla ilgili herhangi bir eğitim aldı mı? Kurumsal bir eğitim de olabilir, aile içi bir eğitim de olabilir. E, en başta orada kilitleniyor aslında baktığımız zaman. O, onun dünyasında ben buna mecburum, mahkumum, kaderim böyle diyebiliyor. Ve çaresizlik içerisinde o şiddete maruz kalmaya devam ediyor ve bir kısır döngü Ve şiddet sarmalı karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla e, bu bir şiddet türü de olabilir. İşte istismar, duygusal istismar, e, fiziksel istismar olabilir, cinsel sömürü olabilir. Nereye nasıl başvuracak? Yani oradan başlıyor aslında. Dolayısıyla hani adalete erişim için önce haklarını bilmesi gerekiyor. Ve o hakların e, olması için bir kere öncelikle mevzuatın içerisinde yer alıyor olması gerekiyor. Şimdi ulusal mevzuatımızda kız erkek oğlan çocuğu şeklinde bir ayrım yok. Yani ama ulusal mevzuat, uluslararası mevzuat içerisinde işte CEDAW, kadına karşı ayrımın tasfiyesine ilişkin sözleşmede kız çocuğu geçiyor. İşte diğer çocuk hakları sözleşmesi olsun, İstanbul Sözleşmesi olsun. Ama bizim kendi iç hukukumuzda e, böyle bir e, ayrım söz konusu değil. Dolayısıyla belki bunun önceliklendirilmesi e, belki mümkün olabilir. Anayasanın kırk birinci maddesinde işte her ne kadar işte çocuk e, haklarının korunmasına ilişkin bir düzenleme olsa da e, bu konuda pozitif ayrımcılık kapsamında onuncu maddede yer alan e, hükümler içerisinde belki kız çocuklarına ayrı özel bir yer e, açılabilir. Dolayısıyla önce bir mevzuatımızın olması lazım. Ve kız çocuğu olarak benim bir hakkım var diyebilmek için öncelikle bu hak yazılı olacak ve ben bunu bilebileceğim. Bilebilecek durumda olmalıyım. Bunun bana aktarılması lazım. Ee, ve bunu bildikten sonra bunu kullanabilmem için gereken elverişli yolların açık olması gerekiyor. Aksi takdirde ben hakkım var demenin bir anlamı yok. O elverişlilik içerisinde e, hak ihlaline uğradığım zaman e, ben buna e, ücretsiz erişebilmeliyim. Profesyonel birisinin desteğini e, alabilmem gerekiyor. Ve sadece e, dava etmek, şikayet etmek ya da işte herhangi bir tazminat davası ya da suç duyurusunda bulunmak yetmez. Bunun yanında başka onu güçlendirici takviyelerin de yapılması gerekiyor. Şimdi birçok dosyada şunu görüyoruz. İşte sadece bir avukat vermek yetmiyor. Maddi ve manevi desteğe de ihtiyaç duyuluyor. Yani yalnız olmadığını bilmesi gerekir. Ve güven. Avukatına güvenmesi gerekiyor. Kurum personeli ise kurum personeline güvenmesi gerekiyor. O güvenin inşa edilmesi gerekiyor ki o e, bu konuda e, hak arama özgürlüğünü kullanabilsin sağlıklı bir şekilde. E, ben şunu görüyorum. E, diyor ki ben e, şikayet edeceğim ama nerede kalacağım? Ben kız çocuğuyum. Anne babama gideceğim. E, şiddet uygulayacaklar. İşte anneanneme gideceğim, beni reddedecek. Dayıma gideceğim, reddedecek. Oysa bizim burada o çocuğun korunacağı güvenli bir ortamı da tesis etmemiz gerekiyor. Bunu yapmadığınız zaman bir anlamı olmuyor. Hani çünkü daha e, ilk adımdan sonra ikinci adımda bertaraf edilecek. Hani bu da nasıl yansıyor yargıya? Şikayetten vazgeçme.
Hani sen nasıl şikayet ettin? Nasıl aradın mesela? Ali yüz seksen üç aradı diyelim ki Aile Bakanlığı'nın ihbarda bulundu. Hemen peşinden bir yanlış anlaşılma olmuş deyip durumu kurtarmaya, değiştirmeye çalışabiliyorlar. Yani bu da baskı, tehdit, telkinlerle e, o kız çocuğunun e, beyanlarını değiştirmesini isteyebiliyorlar. Bir tane ağır cezada bir dosyada mesela aklıma geldi. E, on dört yaşındaydı. İşte e, birkaç S T K da dahil olmaya çalıştı o davaya. Baro Çocuk Hakları Merkezi olarak da dahil olmaya çalışmıştık o zaman. E, mesela biz orada çocuğa yaklaştırmadılar bizi. Ve onlarca kişi, o istismar eden ailesi, e, arkadaşları vesaire e, yaklaştırmadılar ve biz ona destek sağlamaya çalıştık. Ve mahkeme bizim davaya katılma talebimizi reddetti. Ve e, içeride e, kendi çevresinin baskısıyla beyanın değiştirilmesi sağlandı. Ve ne dedi? Ben yanlış anlamışım dedi. Aslında ben işte şu mezhebe e, tabiyim. Elime dokununca işte farklı bir şeyler oluyor. E, böyle söylettirdiler ve beraat etti. Yani şimdi bir şikayete bağlı olma durumu var. Bir de şikayete bağlı olmayan suçlar var. İşte mesela cinsel istismar şikayete bağlı değil. E bu sefer ne yapıyorlar? Beyanını değiştirtiyor. Beyanını sakatlamaya çalışıyor. E bu sefer işte soruşturma aşamasında başka konuşuyor. Kovuşturma aşamasında baskıyla başka şeyler söylüyor. Bu sefer ne oluyor? Çelişki ortaya çıkıyor. Çelişki ortaya çıkınca mahkeme ne diyor? İşte e, şüpheden sanık yararlanır ilkesi diyor mesela. Onu uygulayıp beraat kararı veriyor. Delil yetersizliğinden beraat kararları çıkıyor. Mesela burada ailenin e, etkisi çok büyük. Yani siz bu sürece ne kadar dahilsiniz ve sahipleniyorsunuz. Erkek çocuk olsaydı farklı yaklaşım. Bir de yaş ayrımcılığı var, bir de cinsiyet ayrımcılığı var. Yani dolayısıyla burada kız çocukları olunca daha farklı bir yaklaşım sergileyebiliyor aile. Ve bu süreçte bazı dosyalardan söylüyorum. Hani Türkiye genelleyemem ama gördüğüm dosya içerisinde e, mesela diyor ki namusu kirlendi diyor. Evlenecek, evlendireceğiz. Yani faille evlendirecek. E, ve ilk başvurdukları e, bu böyle kendilerini kurtaracaklarını düşündükleri yol bu oluyor. Yani
Yani hukukumuz da biraz buna izin veriyor sanırım. Cinsel istismar suçunun belli bir yaştan sonra şikayete bağlı olması, e, hakim kararıyla evlendirilme gibi durumların olması evlenmeyi de mümkün kılıyor bir şekilde.
maalesef tabii işte Medeni Kanun yüz yirmi dört ve devamı maddelerinde Bunu düzenlemiş ama uluslararası sözleşmelere aykırı düzenlemiş. İşte kadın ve erkek on yedi yaşını doldurmadıkça evlenemez diyor. Ancak yasal temsilcisinin onayıyla evlenebilir diyor. E burada hani on sekiz yaş altı evlilikler gerçekleştirilmemesi gerekiyordu. Erken evlilikti. E, dolayısıyla bizim hem CEDAW hem İstanbul Sözleşmesi hem de Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Komitesi ile CEDAW Komitesi'nin ortak deklarasyonu var. Erken yaşta evlilik ve nişanlandırma zararlı uygulamalardır diyor. E peki biz niye uygulamıyoruz bunu? Yani bazen bildiğimiz halde uygulamıyoruz. Bazen de hiç araştırma, okuma gereği de duymuyoruz. Hakimler, savcılar, avukatlar olarak. Dolayısıyla böyle nasıl alışılagelmiş ise böyle devam ediyor. Şimdi bir aile mahkemesi hakiminin on sekiz yaş altı evlilik geldiği zaman direkt reddetmesi gerekiyor. Anayasa madde doksan. Klasik, herkes söyler bunu işte artık. Dolayısıyla kendi kanunumuzla bu uluslararası sözleşmesinin ilgili maddesi çakıştığı zaman elbette ki uluslararası sözleşmeyi uygulamamız lazım. Yani hukuk başlangıcı dersinde anlatıyorlar bunu. Dolayısıyla kalkıp da işte baş, başkaca şeyleri araştırmaya, incelemeye gerek yok. Normal hiyerarşimiz var. Normal hiyerarşisine göre bizim bu davayı reddetmemiz gerekiyor. E maalesef bu konuda sivil, bazı sivil toplum örgütleri, bazı kuruluşlar böyle projeler yürüttüğünü gördüm. İşte böyle bir dava açıldığı zaman nasıl e, yargı hareket etmeli? Kılavuz hazırlandı falan. Ne gerek var hani? Şimdi aklıma geldi. Direkt reddetme yani. Tek kelime. Reddedeceksin. Öyle e, kılavuzlar hazırlamaya, rehberler hazırlamaya gerek yok mesela.
Yani hukuken bunun yolu açık doksanıncı madde dolayısıyla.
Tabii ki yani tek kelimeyle reddedeceksin. <laughs> Bitti yani. E mesela işte on altı yaşında evliliğe izin vermiş. on altı yaşında pek önemli bir sebep ve olağanüstü bir durum varsa diyor. E nerede kanunda yazmıyor. Olağanüstü durum nerede? Yazmıyor. Pek önemli sebep ne? Yazmıyor. Dolayısıyla bunu hakimin e, takdirine bıraktığını görüyoruz. Ama bunun somut e, hani bir norm olarak denetiminin de sağlanması gerekiyor. Bu, bunun sınırı ne kadar? Hakime takdir hakkı bırakacaksın ama dilediği gibi mi kullanacak bunu? Dolayısıyla hakimin, yani o takdir hakkına sahip hakimin uluslararası sözleşmeleri e, baz alarak bir çerçeve çizmesi gerekiyor kendine. Ben biliyorum Hatay'da bir dosyada şöyle karşılaştık. Biz bir ara on beş dosya inceledik erken evliliklerle ilgili. İşte sözde damat yurt dışında çalışıyormuş, Hatay'a geliyormuş, yaz tatilinde de bir hafta izni varmış. Gelmişken o arada bu evlilik işini aradan çıkarayım diyor.
Mahkemeye başvuruyor ve bu izni veriyor. Nerede olağanüstü durum? Pek önemli sebep nerede? Yani burada pek önemli sebep ve olağanüstü durum kız çocuğu için geçerli. Yani e, yetişkin fail için <laughs> değil. Hani onun zorunlulukları için değil. Maalesef böyle e, tersten okumalar var. Dolayısıyla e, aile hakimlerinin bu konuda çok daha detaylı e, eğitilmesi gerekiyor bu anlamda. Tabii ki en başta medeni kanunun değiştirilmesi önemli. Bunun da suç haline getirilmesi adına Türk Ceza Kanunu'nda da e, buna ilişkin bir düzenleme yapılması önem arz ediyor.
Hukuk normlarından bahsettiniz, uluslararası sözleşmelerden bahsettiniz, Anayasa doksanıncı maddeden bahsettiniz. Bu uluslararası sözleşmelerin doğrudan uygulanabilmesini sağlayan. Ama uygulamadaki problemlerden de bahsettiniz. Ee, tabii ki e, normlardan ibaret olmadığını biliyoruz e, adalete erişimin sağlanmasının. E, uygulamada bahsetmek istediğiniz başka problemler var mıdır? Özellikle kız çocuklarının karşılaştıkları yargılama sürecinde ya da haklarını bilme konusunda e, adalete erişimin içine dahil ettiğimiz her aşamada.
Ya işte hani mesela eğitim ortamı bambaşka, farklı bir e, hani gruplayacak olursak sağlık alanı farklı, e, işte sosyolojik açıdan farklı, tıp alanı farklı, hukuki açıdan e, farklı değerlendirilebilir. Hepsi ayrı ayrı mesela. Hani e, böyle ilk aklıma gelen örneği söyleyeyim mesela e, eğitim alanında. Mesela hem e, Milli Eğitim Bakanlığı e, Haydi Kızlar Okula kampanyası düzenledi değil mi yıllarca? Ve işte web sitesini açıp baktığımızda milyonlarca euro, yanlış hatırlamıyorsam, yani miktarı önemli değil. E, ciddi bir para harcadı mesela, değil mi? Şimdi mesela burada Yeni Mahalle'de bir kız çocuğu iki dönem başarısız e, sayılarak e, örgün öğretimin dışına çıkarılıyor. Dayanağı ne? İşte orta öğretim yönetmeliğinin elli dokuzuncu maddesi diyor. Ve bu kız çocuğun örgün öğretimden, eğitimden çıkarıyorlar. Niye çıkarıyorsun? Hani biz kızları okula kazandıracaktık? Hani sen bununla ilgili bir sürü çalışma yapıyordun? Ha şunu sorgulamıyorlar. Başarısız olan kız çocuğu mu? Okul mu? Burada başarısız olan çocuk değil. Başarısız olan okuldur. Sen bir şey yapamamışsın. Sen bu çocukla ilgili ne, ne çalışma yaptın? Hangi testleri uyguladın? Hangi sosyal incelemeyi yaptın? E, bu çocuğun işte ev içi şiddete uğrayıp uğramadığı, akran istismarı olup olmadığı, okulda zorbalığa maruz kalıp kalmadığı, herhangi bir hastalığın olup olmadığı, ve belki de sınırda zeka bir çocuktur. Belki, belki gerilik yaşıyordur mesela. Sen buna ilişkin bir önlem aldın mı? Belki öğrenme yöntemleri farklı.
Hani kimisi duyusal, kimi işitsel, kimisi dokunarak öğrenir. Sen bu çocuğa bireyselleştirilmiş bir eğitim modeli geliştirdin mi? Hiç sordun mu ya, sen bir sorun var mı? Bir derdin var mı? Annen babanla ilişkin nasıl diye sordun mu? Belki her gün dayak yiyor kız çocuğu. Sonra diyorsun ki başarısız dersleri. Bu şekilde mi başarıyı test ediyorsun mesela? Mesela erkek çocuğu olsa bunu okuldan almayacak ya da farklı bir e, mekanizma işleyecek mesela. Ama kız çocuğu olduğu zaman e, daha bir dezavantajlı hale geliyor. E ne oldu? Eğitimde fırsat eşitliği elinden alınmış oldu. Şimdi açık e, liseye gittiği zaman üniversiteye girme oranı şansı ne kadar? Diğerinde diyelim ki yüzde yetmiş ise bunda yüzde beş bile değil. Hani gördüğümüz kadarıyla tahmini söylüyoruz. Dolayısıyla siz bile bile göz göre göre e, o çocuğu eğitim sisteminin dışına attınız. E peki şunu sormuyor. Okulda bile, örgün öğretimde bile durumu böyleyken, bakın çocuğa başarısız demiyorum. Durumu böyleyken açık liseye gittiğinde evdeki durumunu düşünmeyecek misiniz? Ne halde? Burada öğretmen başındayken böyle oldu. Evde başında kimse olmayacak mesela. Takip eden bir uzman var mı? İzleyen kimse var mı? Yok. Ve bu konuda biz Danıştay'a da dava açtık elli dokuzuncu maddenin iptali için mesela reddetti. Bakın bir sürü uluslararası norm var bu konuda. Uluslararası sözleşmeler var. Maalesef bizim yargı sistemimizin uluslararası sözleşmeleri pek uygulama e, çabası yok. Hani nasıl statükocu bir sistem varsa geçmiş dönemden bugüne gelen neyse onu uygulamaya devam ediyor. Ha, bu bozulmasın, böyle devam etsin mantık. Halbuki bir açıp baktığınızda çocuk hakları sözleşmesini bilen bir hakim o çocukla ilgili inanılmaz tedbirler alır. Mesela aynı kız çocuğuyla ilgili çocuk mahkemesine başvurduk eğitim tedbiri için. Vermedi. Niye vermiyorsun? Bundan sonraki hayatını da aslında belli bir garantiye alması gerekiyor. İzlenmesi gerekiyor. Bu da devletin sorumluluğu. Çünkü her vatandaşın refahından da sorumlu. Sadece kız çocuğunun değil mesela. Bu izleme, takip mekanizması bizde yok. Bir de mesela özel bir hat var mı? İhbar edeceğiniz. Mesela çocuğun ya da işte kız çocuğunun arayıp rahatlıkla derdini anlatabileceği, yardım isteyeceği bir hat var mı? Alo yüz seksen üç yeterli mi? Alo yüz seksen üçe telefona bakanlar o çocuklar özelinde bir deneyimi var mı? Uzmanlığı var mı?
Çok basit böyle bir telefon görüşmesi yaptım. Evet, dedim ki çocuklar şurada dilendiriliyor, kız çocuklar. Dediler ki zabıtayı arayacaksın. Bakın dedim, bunlar korunma ihtiyacı içinde olan çocuklar. Ben dilendir, dil, dilendirilmeli ayrı bir konu. Ama şu an o çocukların oradan, o sokaktan, soğuk havada orada bulunmaması gerekiyor. Israrla zabıtayı ara, belediyeyi ara diyor. Ali yüz seksen üç bakın. Ne kadar konuya hakim olmadıklarını buradan bile anlıyoruz aslında. Yani daha profesyonel birilerinin olması lazım. Çocukları, çocuk hukukunu, çocuk haklarını anlayan, kavrayan, özümseyen ve hemen harekete geçebilecek bir ekibe ihtiyaç var orada.
Birçok örnek verdiniz bu arada. E, çok teşekkürler. E, ama e, daha özellikle bahsetmek istediğiniz e, bir karar var mıdır ya da karşılaştığınız bir örnek, e, hem olumlu hem olumsuz olarak?
Yani e, mesela başka bir çocukla ilgili e, tabii ki birçok karar var. Hani e, mesela Azeri bir kız çocuğuyla ilgili lösemi hastasıydı. E, mesela çocuk mahkemesine başvurduğumuzda e, tedbir kararı vermedi, reddetti. Bu da hani yabancı uyruklu bir çocuk olduğu için bu örneği veriyorum. Sonuçta Çocuk Hakları Sözleşmesi kapsamında e, din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın bütün çocuklar, dünyadaki bütün çocuklar için geçerli Çocuk Hakları Sözleşmesi. Dolayısıyla bizim Çocuk Koruma Kanunu da kapsayıcı, belli bir ayrım yapmış değildir. Mesela ilk başvurduğumuzda çocuk hakim iki ay e, oyalandı, oyalandı ve lösemi hastası bir an önce tedavi görmesi gerekiyor mesela. İki ay sonra Türk vatandaşı değil diye reddetti. Biz bu sefer daha kapsamlı bir hazırlık yaparak, hani çünkü hiç beklemiyorduk hani böyle bir reddetmek, hani gerçekten bir çocuk hakimin böyle bir şeyi düşünüp reddetmesi hiç aklımıza bile gelmedi. Hani Türk vatandaşı değil deyip. Hani ayrımcılık yani. Daha gerekçelendirip bir sonraki nöbetçi mahkemeyi bekleyip ondan talep ettik tedbiri. O hakim iki saat içinde, bakın biri kötü örnek, bu da iyi örnek olarak söylemiş olayım. İki saat içerisinde tedbiri verdi. Hatta üstüne talep etmediğimiz başka bir tedbir daha verdi. Ayni nakdi yardım yapılmasına dedi. Normalde tedbirler arasında bu yok. Çocuk Koruma Kanunu beşinci maddesinde eğitim, sağlık, barınma, bakım, danışmanlık tedbirleri sıralanmış ama aynı nakdi yardım yok. Ona rağmen hakim kendisi resen verdi. Bakın iki farklı hakim, belki yan yana iki e, oda ama biri farklı, diğeri daha farklı karar veriyor.
Dolayısıyla biz bir an önce hemen o tedbiri uygulatmaya çalıştık. Mesela Milli Eğitim şey dedi, denklik belgesi getirin dedi. Gene sürüncemede bıraktı mesela. Yani burada hem hastalık nedeniyle bir sorun var, hem kız çocuğu olduğu, hem yaş ayrımcılığı var. Çünkü Türkiye'nin yani bazı ülkelerle imzaladığı ikili anlaşmalar var. Mesela işte diyelim ki Azerbaycan'la otuz kişiyi her yıl ücretsiz tedavi ediyormuş, destek oluyormuş. E o zaman bu çocuğu da yapsaydınız, o kapsamda e, destek olsaydınız. Sırf mahkeme kararını uygulamamak için onu tercih ettiler. Ama mahkeme kararını uygulamıyoruz dediler. Yani bir yargı kararının tanınmamasını açıkça itiraf ettiler, söylediler orada. Ee, biz bir süre sonra hem e, e, bunu uygulamayan kamu personeli hakkında suç duyurusunda bulunduk. Hem de idari mahkemesinde tam yargı davası açtık. Tazminat istedik. Hem e, kararın uygulanmaması nedeniyle manevi tazminat istedik. Hem de geriye dönük o aynı nakdi yardımı e, alacak olsaydık ne kadar alacaktık? Onu mahkeme hesaplattırdı Aile Bakanlığı'na e, ve toplamını tazminat olarak ödenmesine karar verdi. Mesela bu da iyi bir örnek olarak söyleyebilirim. Hani adalet geç tecelli etti ama en azından emsal olması açısından e, bu iyi oldu.
E, şu ana kadar söylediklerinizden de e, kendinizi tanıtmanızdan da zaten e, anlaşıldığı üzere siz bu alanda çok fazla çalışma yürüten birisiniz. E, benim sormak istediğim soru şu, e, bu çalışmalarınızdan bize biraz bahsedebilir misiniz? Özellikle bu alanda bir şeyler yapmak isteyen insanlara ve hukukçulara neler önerirsiniz? E, ve size nasıl ulaşabilirler?
Hı hı. E, yani sosyal medya hesaplarımız var. O, o kanalla mesaj atabilirler bize. Çaçav Instagram hesabı, Twitter hesabı var. Ee, Ekpat'ın da Ekpat şeklinde yazılıyor. Onun da hem Instagram hem Twitter hem Facebook hesapları var. Ee, herhangi birinden mesaj atarak bize ulaşabilirler. Elbette üye olmalarını bekleriz. Gönüllü <laughs> destek sağlamalarını isteriz. Hani resmi üyelik olmasa bile dönemsel, kısa dönemli, uzun dönemli destekler olabilir. Çaçav'ın bine yakın birçok ilde hani gönüllüsü var. Üç tane WhatsApp grubumuz var. Hani hem destek almak hem destek vermek isteyenler yer alıyor. Mesela sadece al, vermek değil. Üyeler alıyor da çünkü orada paylaşım yapılıyor, deneyim paylaşımı oluyor, soru soranlar oluyor, emsal kararlar isteyen oluyor. Dolayısıyla çok yönlü böyle bir dayanışma ruhuyla böyle gruplardan yararlanılıyor. Bu anlamda o grupta da yer almak isteyenler gene bize ulaşabilirler.
Çok teşekkürler Şahin Bey, katıldığınız için ve bizimle değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Rica ederim.
Uçan Süpürge Vakfı'nın Kadınların Adalete Erişimi projesi kapsamında gerçekleştirdiği podcast serisinin sekizinci bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Adalete erişim konusunda alanında uzman akademisyenlerden, aktivistlerden ve sivil toplum örgütü temsilcilerinden dinlemeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.